Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz destek amaçlı. Zil butonunu da açarsanız çekmiş olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine bu tülbentime uyumlu bulduğum bir model yaptım. İnşallah hoşunuza gider. Sizler de yapmak istersiniz. Ee, biraz daha diğer yaptıklarıma göre biraz daha iri bir model. Bana göre iri bir model oldu. Diğerleri daha ufak tefekti. Ee, inşallah dediğim gibi bunu da beğenirsiniz. Bu modelimi yapmak isterseniz tabii ki her zaman gibi kırmalı yakmalı olduğu için çakmak makasınız yanınızda bulunsun. Hemen tığımı da şöyle göstermek istiyorum. Ben yirmi bir numara tığ, tığ kullanıyorum arkadaşlar. Ee, değiştirmiyorum. Yani hep kırılana kadar aynı tığı kullanıyorum. Yoksa yirmi bir, yirmi, yirmi iki falan değiştirmiyorum. Sadece yirmi bir ile devam ediyorum. Tülbentimin zemini rengi arkadaşlar Yabalı'nın yedi yüz bir numarasıyla aynıdır. Altın Başak'ta da yedi yüz bir numarayla yine zemin rengi aynıdır. Eğer elinizde bu tülbent varsa ipliklerini de göstereyim ki belki almak istersiniz. Çizmeli'nin dört yüz doksan yedi numara elimde bu olduğu için bununla yaptım. Şu şekilde de yeşil ipim vardı arkadaşlar. Bu çok eskilerden kalma bir ip. Saatlinin ipiymiş arkadaşlar. O yüzden hiç markası numarasını göstermeme gerek yok. Çünkü saatlinin şimdi ipi yok diye biliyorum ben. Bu şekilde bir yeşil ip kullandım. Ee, çok fazla renk seçeneğine girmedim arkadaşlar. Çünkü şöyle hemen tülbentimi de şöyle göstermek istiyorum. Ee, mesela şu renkle bu rengi yakıştıramadım. Yaptım içindeki rengi. Biraz böyle kahverengimsi, köpük rengi mi desem, cappuccino rengi mi desem. O yüzden ikisini yakıştıramadım. Yani şu iple buradaki rengi yakıştıramadım. O yüzden katmak istemedim. Hoş görünmedi. Aynı şekilde sarı da çok az olduğu için katmadım ama siz dilerseniz e, bu şekilde elinizde tülbent varsa sarı kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım arkadaşlar. Sadece yeşil ve e, şu kiremit rengini kullandım. İkisiyle yaptım. E, güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenerek yapmak istersiniz. Hemen ben modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekildeydi. Dediğim gibi ben sadece iki renk kullandım ama siz dilerseniz içindeki sarı renkten de kullanabilirsiniz. Bu şekilde olsun istedim. Dediğim gibi bu şuradaki kahverengini yakıştıramadığım için onu katmadım. Çünkü bununla, yani zemin rengiyle çok birbirine yakın olduğu için göstereceğini düşünmedim. Tabii ki zevk sizin, isterseniz istediğiniz gibi de yapabilirsiniz. Bakın modelim bu şekilde, İnşallah da net görünüyordur. Bu şekilde Yapımı da çok zor değil arkadaşlar. Sadece kırmalı yakmalı olduğu için biraz uğraştırıcı, o kadar. Evet, şimdi ilk başlangıç noktasından hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altın tığlamasını iki zincirle tığladım ben. Bu şekilde iki zincirle, normal bir iki zincirle, ne sık ne de seyrek bir iki zincirle tığladım. İlk başlangıç noktasında ilmeğimizi sabitledikten sonra her tığ battımın içine batarak sekiz tane, pardon, yani sekiz yuva atla, atlayıp iki zincir çektim. Bu şekilde. Yani sekiz tane tığ battımın içine batıp bu şekilde bir uzunluk elde ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu burası. sekiz tane yaptım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Tığıma dört kez doladım. bir, iki tığ battı atladım. üçüncü tığ battımın içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım bu şekilde. iki tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Yapmış olduğum yuvama girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. Tığıma iki kez doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yuvamın içine girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma üç kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş seferde çıktım. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. En son yapmış olduğum yuvam bakın bu şekilde boşuna girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen zincirimin boşluğuna girdim. Kapattım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Burada gülümüzün yerini yapmış olduk. Aynı yuvamın içine girip kapattım. Sıkı bir şekilde. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane de sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Yanına bu şekilde oldu. Bakın. Bu şekilde yaptım.
Yine aynı yuvam içine tekrar, yani tığ battım içine batıp bir iki zincir çektim. Yanındaki iki zincir çektim. Onun yanındaki. Bu şekilde yine aynı sekiz tane ara yapıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Benim görmüş olduğum modelde bu şekilde yapmıştı. Bu modeli de Oya Zamanı diye bir sayfadan aldım arkadaşlar. Arkadaşımın eline sağlık, çok da güzel yapmıştı. Bugün önüme düştü. Tülbentimle de uyumlu bulduğum için yapmak istedim. Arkadaşım da ellerine sağlık, dediğim gibi çok da güzel yapmıştı. Bu şekilde sekiz tane arayı bıraktıktan sonra yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yine buradaki işlemi yapıyoruz. Videom fazla uzamasın benim. Hemen üst kısmında göstermek istiyorum. Çünkü elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım. Net bir şekilde anlaşılır olmuştur. Eğer ki dediğim anlamadığınız yer olduğu zaman da geri sarıp videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Daha anlaşılır olur. Bazen e, mesela onu ben de yapıyorum. Hemen sardırıyorum geri. Aslında sardırmayıp izlendiği zaman bazı püf noktaları oluyor arkadaşlar. Oraları kaçırabiliyoruz. O yüzden dikkatlice. Zaten çok uzun sürmüyor videolarımız. En fazla on on beş dakika kadar falan sürüyor. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada yedi tane zincir çekmiştik arkadaşlar. yedi tane zincirimin içine girdim. Bu şekilde kapattım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. Benim ipim kalın olduğu için dört tane pardon dört zincir çektim arkadaşlar. Eğer ipiniz ince ise beş zincir de çekebilirsiniz. Benim dediğim gibi ipim kalın çıktığı için dört tane zincir yeterli oldu. Şimdi üç taneyi bu şekilde yaptım arkadaşlar. üç tane pipiriğimi yaptım ve üç zincir çektim. Dibine giriş yaptım, kapattım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Yine aynı işlemi yapıyorum. dört tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki, üç seferde çıktım. Pardon. iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki ve üç. Yine dört tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Yine aynı yedi tane çekmiş olduğum zincirimin içine bağladım. Bu şekilde. Yine üç zincirimi çektim. Tığımı bir kez dolayıp üç seferde çıktım.
Bir pipirik oluşturdum. Tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç seferde çıktım. dört tane zincirimi çektim. bir, iki ve üç tane zincir, pardon üç seferde çıktım. Yine dört tane zincirimi çektim. Bir pipirik oluşturdum ve üç tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın boşluğuna girip sıkı bir şekilde kapattım ve bir zincir çektim. Hemen keselim. Bu şekilde arkadaşlar hemen şuradan yakalım tersinden. Ters tarafından yaktım. Bu şekilde. Evet. Dediğim gibi çok zorluğu olmayan, e, sanki zevkli gibi geldi ama bilmiyorum artık e, tamamını tamamladığım zaman nasıl olur bilmiyorum ama yani sıkıcı bir model değil arkadaşlar. O yüzden kolaylıkla yapılabilecek bir model ama dediğim gibi tülbentiyle uyumunu yine beğendim. Ee, sarı da katsa mıydım emin değilim ama arkadaşlar bilemedim. Çünkü dediğim gibi zemin rengi biraz koyu olunca bazı renkleri güzel göstermiyor. Ee, bizim de amacımız güzel görünmesi, yani modelin güzel görünmesi ve izlenmesi. O yüzden ben bunları tercih ettim. Tabii ki ben model amaçlı çıkarttım. Ben bunu tamamlamayacağım arkadaşlar. Sadece model amaçlı çıkartıp tekrar geri sökeceğim. Çünkü ben bu kanalım için çekip atıyorum bunları genelde. Şu şekilde bıraksam inşallah net görünüyordur. Uyumu da bu şekilde oldu. İnşallah hoşunuza gidebilecek bir model olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.